UEFA Konferans Ligi play-off turunda İsviçre temsilcisi Lausanne'a 1-1 inç rövanşında 1-0 yenilen Beşiktaş, Avrupa defterini kapattı. Bu veda sonrası Beşiktaş, teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer ile yolların ayrıldığını açıkladı. Gündem Sergen Yalçın, ayrılığın ardından teknik direktör için Beşiktaş'ta rota Sergen Yalçın'a çevrildi. TRT Spor'un haberine göre siyah-beyazlı kulüp gece yarısı Sergen Yalçın'la anlaştı. 2 yıllık mutabakata varılan Yalçın'ın bugünkü antrenmanda takımın başında olacağı da iddia edildi. Geçen yıl reddetmişti. Yalçın son olarak, Giovanni Van Bronckhorst'un ayrılığı sonrası geçtiğimiz yıl Aralık ayında gündeme gelmişti. Ancak Yalçın, kardeşinin sağlık sorunlarını gerekçe göstererek teklifi reddetmişti. Neden kendi SAVAŞIMIZI vermiyoruz? Yalçın, geçtiğimiz aylarda yaptığı açıklamada, biz neden zor zamanda geliyoruz? Neden ballı börek varken Van Bronckhorst, Valerian Ismael geliyor da, zor zamanlarda Rıza Çalımbay, Samet Ağabey ya da ben geliyorum? Biz neden rahat zamanda gelip kendi kadromuzu kurup, kendi savaşımızı vermiyoruz? Demişti. Son döneminde 5-0 ayrılık sonrası veda etti. Yalçın devam etme kararının ardından görevinde ancak 12 gün kalabildi. Beşiktaş, devam etme kararının ardından Süper Lig'de Kasımpaşa ile 1-1 berabere kalırken, Şampiyonlar Ligi'nde ise Borussia Dortmund'a 5-0 yenildi. Kötü sonuçların devam etmesi sonrası Yalçın da istifasını yönetim kuruluna sunarken, yönetim kurulunun bunu kabul etmesiyle Beşiktaş'ta Yalçın dönemi sona erdi. Yalçın, 5-0 yenildikleri karşılaşması sonrası yaptığı açıklamada, konuşulacak çok şey olduğunu ancak şu an bunların konuşmayı doğru bulmadığını vurgulayarak, bahane üretmek istemiyorum, tüm sorumluluk bana ait, diye konuşmuştu. Yalçın, Beşiktaş sonrası Antalyaspor'u çalıştırmıştı. 23 maça çıkmış ve 1.22 lig ortalama elde etmişti, 679 günde 83 maça çıkmıştı, şampiyonluklar yaşadı. Siyah-beyazlı takımı 29 Ocak 2020 ila 9 Aralık 2021 tarihlerinde çalıştıran 52 yaşındaki deneyimli teknik adam, Beşiktaş ile birer Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşamıştı. Yalçın, Beşiktaş'ın teknik direktörlüğünde toplam 83 maça çıktı. Siyah-beyazlı takım bunların 47'sini kazanırken, 12 maçtan beraberlikle ayrıldı. Beşiktaş, Yalçın'ın teknik direktörlüğündeki 24 karşılaşmayı ise mağlubiyetle tamamladı. Kara Kartallar, Yalçın yönetimindeki 83 maçta 156 gol atıp kalesinde 107 gol gördü.